Duvarcıyım.
Evet.
Malzeme çekiyoruz akşam mesaide. Bak mesela görmüşsünüzdür, on kişi hayatını kaybetti. Benim can ciğer arkadaşlarım. O akşam zaten ben mesaiye çıkacaktım, ben çıkmadım. Eğer ben çıksam ben ölecektim.
Yani bu asansördeki arızadan sizin bilginiz var mıydı daha?
Vardı.
Ne, ne yaşandı bir anlatabilir misiniz?
Halima zaten arızalı, çıkmıyor. Çıkıyor duruyor, arıza yapıyor. Mesaiye çıkanlar işte o alan oldu zaten, düştü yukarıdan aşağı. Yavaş diyor.
Yavaşlıyor.
Evet.
Peki bu şekilde düşeceği otuzuncu kattan
Zaten belliydi, kaza olacağı belli. İş güvenliğimiz var ama bir işe yaramıyor.
siz asansöre bindiniz daha önce. Bu kaza yaşanan asansöre.
Bindik. Evet.
Ne yaşadınız mesela? Hiç kaldınız mı? Ya da
Kaldık. Yarım saat bekledik. Yeter servis gelsin diye. Servis geldi anca öyle kurtulduk.
yani böyle bir kaza atlatıldı daha önce, öyle mi?
Evet.
Ee, peki e, yetkililere bildirdiniz mi bu arızayı?
Vallahi var tabii.
Haber bilgileri var mıydı? Vardı ama ihmal ediliyorlar.
İhmal ediliyor.
E şimdi bu e, yaşanan olaydan sonra ne yapacaksınız?
Vallahi yavaş yavaş koğuşları boşaltıyorlar. Çıkın diye.